Bugün masamızda gerçekten iddialı bir kaynak var. Josh Kaufman'ın Kendi Kendine MBA kitabı. Kapağındaki vaat de bir o kadar cesur.
Ne diyor tam olarak?
Tek bir kitapta birinci sınıf bir işletme eğitimi. Bu analizi yaparkenki görevimiz de aslında bu iddiayı biraz sorgulamak. Yani iş dünyasında başarılı olmak için gerçekten o yüz binlerce dolarlık MBA programlarına, o şık diplomalara falan ihtiyacımız var mı?
Hı.
Kaufman'ın temel tezi çok net. Belki de o parayı, o 2 seneyi gerçek hayatta işe yarayan temel prensipleri öğrenmeye harcamak çok daha akıllıca. Bakalım bu iddianın altını nasıl dolduruyor?
Şunu en başta bir netleştirelim bence. Bu mesele sadece MBA'ye para vermeyin, paranız cebinizde kalsın değil.
Değil, evet.
Aslında çok daha derin bir şeyden bahsediyoruz. Yani işletme eğitimine bütün bakış açımızı sorgulatan bir felsefe bu. Yazarın da vurguladığı gibi, olay duvara asılacak bir sertifika mı, yoksa gerçek dünyadaki problemleri çözmeni sağlayacak zihinsel araçlara sahip olmak mı?
Evet, o soru çok iyi.
Kitabın hemen başında sorduğu o can alıcı soru da bu zaten. Daha iyi bir iş insanı mı olmak istiyorsun diyor, yoksa insanları etkilemek için duvarına bir kağıt parçası mı asmak?
Çok güçlü bir başlangıç sorusu gerçekten. Peki o zaman yazar bu argümanı nereye dayandırıyor, ona bakalım. Kaufman geleneksel MBA programlarını masaya yatırıyor ve 3 tane temel sorun tespit ediyor.
Hı hı.
İlki ve en bariz olanı aşırı yüksek maliyet. Artık rakamlar öyle bir seviyeye geldi ki insanlar bu eğitimi alabilmek için resmen bir ev parası kadar borcun altına giriyorlar. Geleceklerini ipotek ediyorlar.
Üstelik bu sadece okul harcı da değil. Asıl gözden kaçan ve belki de daha büyük olan maliyet, fırsat maliyeti.
Kesinlikle.
Düşünsene, 2 yıl boyunca tam zamanlı bir program için işinden ayrılıyorsun. O 2 yılda kazanacağın maaş, alabileceğin terfi, edineceğin tecrübe, hepsi bu maliyetin bir parçası.
Tabii.
Yani sen 150 bin dolarlık bir programa giriyorsan ve yıllık 100 bin dolar kazanıyorsan aslında maliyetin 350 bin dolara yaklaşıyor. Bu üzerine ciddi düşünülmesi gereken bir denklem.
Kitapta pazarlama gurusu Seth Godin'in bu konuda çok çarpıcı bir sözü var. Diyor ki, Harvard İşletme Okulu sizi reddederse aslında size 150 bin dolar ve hayatınızın 2 yılını geri vererek bir iyilik yapmış olur.
Çok iyi.
Bunun yerine o alanda yazılmış en iyi 40-50 kitabı okumak çok daha verimli olur diyor. Bu da bizi Kaufman'ın ikinci eleştirisine getiriyor, işe yaramayan, yani modası geçmiş içerik.
O kadar para veriyorsun ama karşılığında ne alıyorsun?
İşte burası çok kritik. Kaufman'a göre programların çoğu gerçek iş hayatından kopuk, akademik, teorik bilgilerle dolu.
Evet.
Öğrenciler karmaşık finansal modellemeler, istatistiksel analizler falan öğreniyor ama mezun olduklarında bir şirketin nakit akışını nasıl yöneteceklerini veya sıfırdan bir işi nasıl kuracaklarını bilmiyorlar. Teori var ama pratik yok.
Hı. Yazarın P&G'deki kendi kariyerinden verdiği bir örnek var ki durumu çok güzel özetliyor.
Evet, o hikaye çok ilginçti. Yöneticisi Andy Walter'ın tavsiyesi.
Aynen. Andy Walter'ın kendisi MBA yapmamış, mühendis kökenli bir yönetici, Kaufman'a diyor ki, MBA için harcayacağın o zamanı ve enerjiyi şu an yaptığın işi herkesten daha iyi yapmak için kullanırsan en az o diploma kadar değerli bir şey elde edersin.
Belki daha bile değerli.
Belki daha bile değerli, evet. Kaufman da bu tavsiyeyi dinliyor ve kendi kendini eğitme yoluna giriyor. Çünkü iş hayatı bir temas sporu gibidir derler ya. Kenardan izleyerek öğrenemezsin, sahaya çıkıp oynaman gerekir.
Bu da bizi üçüncü ve belki de en can alıcı eleştiriye bağlıyor. Başarının garantisi yok. O kadar borca girdin, 2 yılını verdin, en prestijli okuldan mezun oldun. Sonra?
Peki bu sana otomatik olarak yüksek maaşlı bir iş ya da harika bir liderlik pozisyonu vaat ediyor mu? Yazar diyor ki kesinlikle hayır. Böyle bir garanti yok. Çünkü liderlik, karar alma, insan yönetimi gibi kritik beceriler bir sınıfta bir simülasyonda öğrenilmiyor. Sahada öğreniliyor.
Gerçek kriz anlarında, gerçek insanlarla, gerçek parayla kazanılıyor.
Burada yazarın MBA programlarını tamamen çöp olarak gördüğünü de düşünmemek lazım.
Hayır, onu demiyor.
Sorduğu soru çok daha zekice. Bu deneyim ödediğin bu devasa bedele değer mi? İşte bu herkesin kendi durumuna göre cevaplaması gereken kişisel bir soru.
Peki madem bu kadar maliyetli, içeriği tartışmalı ve garantisi yok, insanları bu yola iten, bu kadar güçlü olan şey ne? Neden hala on binlerce insan her yıl bu programlara akın ediyor?
Yazar burada konuyu mantıktan alıp psikolojiye getiriyor. Bizi yöneten temel korkulardan bahsediyor.
Evet ve bu korkular hepimize çok tanıdık gelecek. Kaufman üç temel korku tanımlıyor. İlki, iş endişesi. Yani iş dünyası hakkında yeterince bilgi sahibi değilim hissi.
Hı. Bu endişe yüzünden ne kendi işini kurmaya cesaret edebiliyorsun, ne de mevcut işinde elini taşın altına sokabiliyorsun. Bir kenarda durup uzmanların karar vermesini bekliyorsun. Bir tür felç durumu.
İkincisi de sertifika korkusu. Bu bana o kadar tanıdık geliyor ki hani o iç ses vardır ya, senin bu konuda diploman yok, ne haddine fikir beyan etmek diye fısıldar.
Aynen.
Belki harika bir fikrin var ama o sertifikan olmadığı için susmayı tercih ediyorsun.
Bu tuzağa düşmek o kadar kolay ki. Kariyerimin başında benim de çok başıma gelmiştir bu.
Ve bu korku bir kısır döngü yaratıyor. Yeterince bilmediğini düşündüğün için harekete geçmiyorsun, harekete geçmediğin için de asla tecrübe kazanamıyorsun. Kaufman'ın kırmak istediği döngü de tam olarak bu.
Evet.
Üçüncü korku ise hepsini birleştiren kimlik hırsızı sendromu ya da imposter syndrome. Yani her an bir sahtekar olduğunun ortaya çıkacağı korkusu. Haddimi aştım, birazdan foyam meydana çıkacak endişesi.
Bu üç korku bir araya gelince insanlar için en güvenli liman ne oluyor?
Ne oluyor?
Gidip on binlerce dolar verip duvarlarına asabilecekleri onlara sen bu işi biliyorsun diyen resmi bir kağıt parçası almak. Yani MBA diploması aslında bu içsel korkulara karşı satın alınan bir kalkan görevi görüyor.
Kesinlikle. Peki bu korkuların gerçek panzehri nedir? Kaufman'a göre cevap başka bir sertifika değil.
Değil.
Cevap, düşünme biçimini temelden değiştirecek birkaç basit ama güçlü konsepti öğrenmekte yatıyor. Bu korkular evrensel olabilir ama aslında birer yanılsama. İşte tam bu noktada kitabın ana çözüm önerisi, yani zihinsel modeller kavramı devreye giriyor.
Yazarın çözümü bir terapi seansı değil, tamamen farklı bir düşünme biçimi önermek. Zihinsel modeller dediği bir kavrama geliyoruz burada. İlk duyduğumda biraz akademik gelmişti kulağa ama açıklaması o kadar basit ki.
Tam olarak nedir bu zihinsel model?
Kaufman diyor ki zihinsel model bir şeyin dünyada nasıl çalıştığına dair kafamızdaki bir inançtır, bir fikirdir. Kitaptaki araba sürme analojisi harika. Gaz pedalına bastığında arabanın hızlanmasını beklersin, frene basınca yavaşlamasını. Bu, arabanın nasıl çalıştığına dair kafandaki bir zihinsel modeldir.
Çok basit, evet.
Beynimiz bunu sürekli yapıyor. Deneyimlerimizden yola çıkarak dünyayı anlamlandırmak için bu tür kısa yollar, modeller oluşturuyor.
Ancak burada bir sorun var. Kendi kişisel deneyimlerimizden oluşturduğumuz bu modeller genellikle ya eksik ya da yanlış oluyor. Çünkü tek bir insanın hayat tecrübesi dünyanın karmaşıklığını anlamak için yeterli değil.
Kesinlikle.
İşte iyi bir eğitim tam da bu noktada devreye giriyor. Başka insanların binlerce saatlik deneyimlerinden, hatalarından süzülüp gelmiş, test edilmiş, daha doğru zihinsel modelleri kendi zihnimize kurma süreci aslında.
Aynen öyle. Kaufman, iş dünyasında ne kadar çok yanlış zihinsel modelle hareket ettiğimizi gösteriyor. Mesela en yaygın olanı, iş kurmak çok risklidir.
Evet.
Bu modelle yola çıkan biri sürekli risklerden korktuğu için asla harekete geçemez.
Yazar bunun yerine daha doğru bir model öneriyor. Belirsizlik işin doğasında vardır ama yönetilebilir ve riskler azaltılabilir. Sadece bu bakış açısı değişikliği bile insanı ne kadar rahatlatıyor, değil mi?
Kesinlikle. Ya da şu klasik model. Başlamak için mükemmel, kusursuz bir iş planına ihtiyacım var. Bu düşünce yüzünden kaç tane harika fikir daha doğmadan öldü kim bilir.
Milyonlarca.
Kaufman diyor ki, hayır, asıl önemli olan işin temel fonksiyonlarını anlamaktır. Yazılı plan ikincildir. Zihinsel modelini düzelttiğin an önceliklerinde değişiyor. Mükemmel planı yazmaya çalışmak yerine ilk müşterini bulmaya odaklanıyorsun.
Bu zihinsel modeller yaklaşımı yazarın bizi götürdüğü çok ilginç bir isme kapı açıyor. Charlie Munger.
Hı hı.
Çoğumuz Warren Buffett'ı tanırız ama onun yıllardır sessiz ortağı olan Berkshire Hathaway'in beyni olarak görülen Charlie Munger'ı pek bilmeyiz. Ve işin ilginç yanı Munger'ın resmi bir işletme eğitimi yani MBA yok.
Munger'ın hikayesi bu felsefenin zirve noktası resmen. Kendisi aslında hukuk eğitimi almış, hatta gençliğinde orduda meteoroloji uzmanı olarak çalışmış.
Evet.
Ama bugün milyarlarca dolarlık bir servetin yöneticisi. Nasıl oluyor bu? İşte sırrı tam olarak bu zihinsel modellerde yatıyor. Munger, hayatı boyunca tek bir disipline saplanıp kalmıyor. Sürekli olarak farklı alanlardan psikoloji, fizik, biyoloji, tarih, en temel fikirleri, yani zihinsel modelleri öğreniyor ve bunları zihninde bir örgü gibi birleştiriyor.
Bu yaklaşım kulağa çok mantıklı geliyor ama bir yandan da zor. Yani sıradan bir insan farklı disiplinlerden bu kadar çok modeli nasıl öğrenip birleştirebilir ki? Kitap bu konuda bir yol haritası sunuyor mu?
Harika bir soru. Munger'ın yaptığı şey her disiplinin profesörü olmak değil. Her disiplinin en temel, en evrensel 3-5 prensibini öğrenmek. Mesela psikolojiden somut bir örnek verelim. Munger'ın en sık kullandığı zihinsel modellerden biri teşvik odaklı önyargı.
Nedir o?
Bu model der ki, bir insanın bir şey yapması için ona nasıl bir teşvik verdiğine bakarsan, o insanın gelecekte nasıl davranacağını büyük ölçüde tahmin edebilirsin. Eğer bir komisyoncuya bir ürünü sattığı için prim veriyorsan, o komisyoncu bilinçaltında o ürünün gerçekten iyi olduğuna kendini inandıracaktır. Gerçekler ne olursa olsun.
Vay canına. Bu çok güçlü bir bakış açısı.
Çok. Munger bir şirketi analiz ederken önce bilanço tablolarına değil, şirketin tazminat ve prim yapılarına bakar. Satış ekibi neye göre prim alıyor, CEO'nun bonusu neye bağlı diye sorar. Çünkü bilir ki teşvikler nereye gösteriyorsa davranışlar da oraya yönelecektir.
Anladım.
İşte bu, psikolojiden alınmış basit bir zihinsel modelin karmaşık bir iş analizini nasıl basitleştirdiğinin mükemmel bir örneği. Soruna sadece bir finansçı gibi değil, aynı anda bir psikolog gibi de bakıyorsun. Bu sana herkeste olmayan bir avantaj sağlıyor.
Zaten Warren Buffett'ın Munger hakkında söylediği o meşhur sözde durumu özetliyor.
Charlie her türlü işi dünyadaki herkesten daha hızlı ve daha doğru bir şekilde analiz eder diyor. Bütün zayıf noktaları bir dakika içinde görür. Bu resmi işletme eğitimi olmayan biri için inanılmaz bir iltifat.
Buradaki temel mesaj şu. Amaç işletmeyle ilgili yüzlerce farklı teoriyi ezberlemek değil. Amaç her duruma ve her soruna uygulayabileceğin güvenilir bir düşünce sistemi, bir zihinsel alet çantası inşa etmek. Munger'ın yaptığı da tam olarak bu.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Bütün bu konuştuklarımızı toparlarsak Kaufman'ın bize sunduğu temel fikir şu. İş dünyasında gerçek başarının anahtarı pahalı bir diploma değil, anahtar bir işletmenin en temel yapı taşlarını anlamanı sağlayan doğru zihinsel modellere sahip olmak.
Hı hı.
Değer nasıl yaratılır, bu değer insanlara nasıl anlatılır, nasıl satılır? Bu temel fonksiyonları anladığında oyunu kazanıyorsun.
Aynen öyle. Ve bu yaklaşım sadece sana bilgi vermekle kalmıyor, aynı zamanda seni özgürleştiriyor. Omuzlarındaki o yetersizlik ve sahtekarlık yükünü alıyor.
Kesinlikle. Artık ihtiyacın olan şeyin bir sertifika değil, doğru düşünme araçları olduğunu biliyorsun. Bu da sana o korkularla zaman kaybetmek yerine harekete geçme ve gerçekten fark yaratacak işler yapma cesareti veriyor. Bu bence kitabın en güçlü vaadi.
O zaman dinleyicimizi bu öğrendiklerini kendi hayatına uygulamasını teşvik edecek son bir kışkırtıcı düşünceyle bitirelim. Kitap, her başarılı işletmenin sektörden bağımsız olarak 5 temel parçası olduğunu söylüyor. Değer yaratımı, pazarlama, satış, değer sunumu ve finans.
Evet.
Şimdi bir an durup şunu düşünmeni istiyoruz. Kendi işine, çalıştığın şirkete veya hayran olduğun bir girişime bu 5 temel parça üzerinden baksaydın, sence en zayıf halka hangisi olurdu? Sadece tek bir yeni zihinsel modeli öğrenip uygulayarak en büyük farkı nerede yaratabilirdin?